En belirgin gelişmelerden biri kişinin nerede yaşadığını bilememe ve en yakınlarını bile tanıyamama aşamasıdır.
It is most distressing to look at such obvious changes as where one lives or the name of a close relative.
Bayan Michelson da anlamakta güçlük çekmeye ve başladığı bir cümleyi yarım bırakmaya başlamıştır.
Sometimes Mrs. Michelson has trouble comprehending, or she forgets to finish a sentence. She even forgets her memory blanks and denies they occurred.
Hatırlayamadığı bazı şeyler olduğunu da kabul etmemeye başlar artık.
A person's character can change quite rapidly, but insidiously.
Kişinin karakterinde de kısa sayılacak bir zaman dilimi içinde büyük değişimlere rastlanır.
Increased anxiety, gradual disinterest in activities that were previously enjoyed, periods of depression.
Bir bunalım hali, en meraklı olduğu konu ve kişilere karşı ilgisizlik, depresyon anları gibi olumsuz gelişmeler, özellikle kişinin alışılmış yapısında bu davranışlar yoksa göz ardı edilemeyecek bir aşamaya gelindiğini gösterir.
These are signs that should not be ignored, especially if the person has never had similar psychological problems. It is painful to watch a loved one deteriorate and decline to help
İnsanın bir yakınındaki bu olumsuz gelişmeyi çaresizce izlemesi yakınlarını da etkilemeye başlar.
The disease has three distinct phases.
Hastalık 3 kademede gelişir.
During the first phase, the patient can generally get by without help, but may have sudden mood swings and memory.
Hastalığın ilk döneminde kişi kendi günlük meselelerini halletmekte bir güçlük çekmez ama ani davranış değişimleri ve unutkanlık başlar.
Behavior changes include withdrawal, irritability, and a tendency to be suspicious and blame others for the memory lapses and related problems.
Bir köşeye çekilme, sinirlilik ve başkalarının bir şeyleri unutmaya başladıklarına dair bir şüphecilik gelişir. Giderek kavrama yetisi kaybolur, herhangi bir şey üzerinde dikkatini yoğunlaştıramaz ve günlük işlerini yapması zorlaşır.
Cognitive faculties diminish, attention span decreases, and daily tasks become arduous. The second phase commences when confusion gives way to dementia.
İkinci dönemde zihinsel karmaşa artık bir kişilik bölünmesine ve bunamaya dönüşmüştür.
The person needs help for even the simplest task.
En ufak ihtiyaçların karşılanması için bile yardıma ihtiyaç vardır.
Spatial and temporal disorientation is common, so it becomes important for caregivers to establish a consistent daily routine.
Zaman ve zemin mefhumları yitirildiği için bakıcıların yeni bir günlük yaşam biçimi oluşturmaları gerekebilir.
Mental faculties deteriorate further.
Zihinsel yetiler bitmeye doğru giderken konuşma güçlüğü artar ve düşünce düzeni yok olur.
Conversation becomes difficult, and judgment is increasingly faulty. In the terminal phase, the person with Alzheimer's becomes bedridden, totally dependent, and almost unresponsive.
Nihai safhada hasta yatağa düşer, her bakımdan etrafına bağımlıdır ve giderek tepkileri yok olur.
The person is more vulnerable to other diseases like pneumonia.
Başta zatürre olmak üzere her hastalığa açık bir sağlık zafiyeti içindedir.
The disease lasts 2 to 20 years, with 8 being the average.
Hastalığın başlayış ve bitişi 2 yılla 20 yıl arasında değişir ama bu süre ortalama 8 yıl olarak kabul edilir.
The younger the person is when it strikes, the greater the chance it will develop rapidly.
Hastalık arazlarını ne kadar genç yaşta gösterirse hastalığın seyri o kadar hızlı olur.
The diagnosis of Alzheimer's disease is made when all other reasons for the symptoms have been ruled out.
Alzheimer tanısı başka ihtimaller elendikten sonra konulur.
A person is identified as suffering from dementia when mental deterioration disrupts daily activities for at least 6 months without a change in consciousness.
Bir kişinin bunama halinde olduğunu kabul etmek için günlük yaşantıdaki bozukluğun en az 6 ay devam etmiş olması gerekir.
The type of dementia must then be determined.
Bundan sonra bunamanın türü araştırılmalıdır.
Memory loss can be caused by a number of factors not related to Alzheimer's.
Hafıza kaybı Alzheimer'ın dışında aşırı ilaç kullanımı, duygusal nedenler, tiroid bezlerindeki sorunlar, tümörler, başa alınan darbeler, yanlış beslenme ve damar sertliği gibi nedenlere de bağlı olabilir.
Abuse of medication, emotional problems, thyroid gland disturbances, tumors, head injuries, malnutrition, and arteriosclerosis. Researchers now suspect that Alzheimer's disease may be linked to the neurotransmitter acetylcholine.
Araştırmacılar hastalığın nedenini sinirsel uyarıları ileten asetilkolinin eksikliğine de bağlıyorlar.
The nerve fibers that release acetylcholine play a key role in memory.
Asetilkolin salgılayan sinir liflerinin hafıza üzerinde önemli bir rolü vardır.
It has been discovered that people with Alzheimer's have reduced amounts of choline acetyltransferase, the enzyme needed to produce acetylcholine.
Alzheimer hastalarında asetilkolin ifraz eden enzimlerde bir azalma görülmektedir.
Heredity may also play a part in the onset of Alzheimer's disease.
Alzheimer vakalarında kalıtımın da rolü olabilir.
There appears to be a link between an abnormal gene and the incidence of the disease.
Bazı vakalarda normal olmayan bir genle hastalık arasında bir ilişki kurulmuştur.
This abnormal gene is the one that manufactures apolipoprotein E, known as ApoE.
Bu anormal gen ApoE üreten gendir.
The role of ApoE is to transport cholesterol needed to build and regenerate nerve cells.
ApoE'nin görevi sinir hücrelerinin yenilenmesi için gerekli olan kolesterolü üretmektir.
There are three forms of ApoE designated by the numbers 2, 3, and 4.
2, 3 ve 4 olarak numaralandırılan 3 adet ApoE türü vardır.
Researchers have ascertained that people who have the form 4 of ApoE are more likely to suffer from Alzheimer's disease.
ApoE'nin 4. formuna da rastlanılan insanlarda Alzheimer hastalığı görüldüğü iddia edilmiştir.
Around 70% of Alzheimer's victims have ApoE4.
Alzheimer hastalarının %70'inde ApoE'nin 4. formuna rastlandığı doğrudur.
A blood test is all it takes to find out what form of ApoE a person has, which brings up the controversial issue of genetic screening.
Bunun tespiti basit bir kan testiyle yapılabilmektedir.
So far, when we've spoken of Alzheimer's victims, we've been referring to the elderly patient.
Alzheimer hastalığından bahsettiğimiz bu bölümde hastanın durumunu ele aldık.
But the disease creates other victims, family and caregivers of the person affected.
Ama bu hastalığın kurbanı sadece Alzheimer hastası değildir. Hastanın yakınları ve ona bakım verenler de ciddi bir şekilde etkilenirler.
They need support too. All kinds of tensions may arise as family and friends watch a once healthy person gradually become mentally impaired and dependent.
Onların da yardıma ihtiyaçları vardır. Hastalığın seyri sırasında yakınlarının çektikleri de küçümsenemez. Bakan kişilerin bilgilendirilmeleri ve zaman zaman dinlendirilmeleri gerekir.
Caregivers may need counseling, medical advice, and temporary respite from the task of caring for a dependent relative. One solution is home visits by healthcare professionals.
Kısacası Alzheimer sadece hastayı değil, onunla beraber farklı açılardan da olsa hastayla yaşayan yakınlarını ve bakıcısını da vuran bir hastalıktır.
There is a pressing need for comprehensive programs and better support systems for patients and their families.
Dünya ortalama yaşının her geçen yıl daha uzadığı çağımızda bu hastalığın kurbanlarıyla onların yakınlarının sorunlarının da artarak yaygınlaşacağına mutlak gözüyle bakabiliriz.
As the population ages, the incidence of Alzheimer's disease is bound to increase, so caring for patients will be a major concern in the years to come.